Merhaba çocuklar. Daha önce fen bilgisi dersinde bir bitkinin yaşam döngüsünü öğrenmiştik. Bugün ise hayat bilgisi dersinden meyve ve sebzelerin yetişme koşullarını hep birlikte öğreneceğiz. Bir tohumun çimlenmesi için su ve ısıya, büyümesi için ise su, ısı ve güneş ışığına ihtiyaç vardır. Su, ısı ve güneş gibi bitkilerin yaşamı için gerekli olsa da her birinin suya, ısıya ve güneşe olan ihtiyacı farklı farklıdır. Meyve ve sebzelerin yetişmesi için uygun koşulların olması gerekir. Güneş ve suyun yanı sıra iklim şartları, sıcaklık, toprağın özellikleri meyve ve sebze yetiştirmede önemlidir. Bu yüzden meyve ve sebzeler uygun şartların olduğu yörelerde yetiştirilir. Bu bölgeler yetiştirilen ürünlerle anılır. İmkanı olan herkes yaşadığı yere uygun meyve ve sebze yetiştirebilir. Ülkemizde her bölgemize uygun çok çeşitli sebze ve meyve yetiştirilmektedir. Her bitkinin yetiştirme şartları farklılıklar gösterir. Ülkemizde en fazla yetiştirilen tarla bitkileri buğday, şeker pancarı, arpa, mısır ve patatestir. Mesela buğday bitkisi ilkbahar döneminde filizlenme ve büyümek için yağış, yaz döneminde ise olgunlaşmak için kurak ve sıcak bir ortam ister. Ülkemizde en fazla yetiştirilen meyveler üzüm, elma, portakal, zeytin, mandalinadır. Çay bitkisi ise her mevsim bol yağış istediği için ülkemizde bol yağış alan Rize ve yöresinde yetişir. Domates, karpuz, salatalık, soğan ve kavun da ülkemizde en fazla yetiştirilen sebze ve meyvelerdendir. Elma, armut gibi bazı meyveler ağaçta, çilek gibi bazı meyveler toprak üstünde, böğürtlen gibi bazı meyveler çalı şeklindeki dikenli bitkiler üzerinde yetişir. Domates, biber, patlıcan, fasulye, salatalık, patates ve havuç gibi sebzeler tarlada ve bahçelerde üretilir. Bu sebzelerden domates, biber toprak üstünde, havuç, patates ise toprak altında yetişir. Bitkilerden iyi verim almak için sulama, gübreleme, budama ve ilaçlama gibi işlemler yapılır. Ülkemizde Hindistan cevizi, kaju, kahve gibi bazı meyveler yetişmez. Sebzeler ve bazı meyveler seralarda ve plastik örtülerin altında yetiştirilir. Seralar ve plastik örtüler bitkileri soğuk hava şartlarından korur. Bu sebeple kışın bile bitki yetiştiriciliği yapılabilir.
Şimdi de bazı bitkilerin yetişme koşullarını inceleyelim. Zeytin, kışları ılık ve yağışlı, yazları sıcak ve kurak olan Akdeniz ikliminde yetişir. Bu nedenle don olayının görüldüğü iç bölgelerde yetişemez. En çok üretim yapılan bölge Ege bölgesidir. Yağı, yeşili ve siyah zeytin olarak sofralarımızın vazgeçilmezidir. Zeytin ağaçları uzun yıllar yaşayan bitkilerdendir. Üzüm. Üzüm kış ve ilkbaharda yağmuru, yazın sıcağı seven bir bitkidir. En fazla Ege bölgesinde yetiştirilir. Bağ meyvesi olan üzümün yapraklarından da yararlanırız. Muz. Muz yüksek sıcaklık ve nemi sever. Tropikal bir meyve olan muz çok soğuktan hoşlanmaz. Ülkemizde en çok Anamur'da yetişir. Ülkemizde pamuk üretimi Çukurova, Ege, Güneydoğu Anadolu bölgeleri ile Antalya yöresinde yoğun olarak yapılmaktadır. Sıcağı seven pamuk için sıcaklık, nem, yağış ve güneş süresi önemlidir. Güneş ışığı pamuk tohumunun erken gelişmesi için ve çiçeklenmesi için gereklidir. Şimdi de sıra sizde. Çevrenizdeki bir bitkinin yetişme koşullarını araştırıp öğrenebilirsiniz. Hatta yorum kısmına istediğiniz bir bitkinin ismini ve en sevdiği yaşam koşullarını da yanına yazarsanız çok sevinirim.